Herkese göre yine değişkenlik arz eder. Bana göre 300 km hızıyla gidiyorsa hızlıdır. Başka birine göre 50 km ile giderse hızlıdır. Dolayısıyla araç hızlı veya yavaş dediğim zaman kesinlik ifade etmez. Fakat aracın hızı 100 km bölü saattir dediğim zaman bu ne yaptı arkadaşlar? Kesinlik ifade etti. Dolayısıyla bu nicel bir gözlemdir. Evet arkadaşlar.
Bilmiyorum sonra.
Nitel gözlem ve nicel gözlem. Burada kafanıza takılan bir şey yok ise hemen birkaç örnek ile bunu pekiştirelim. Karşımıza burada soru nasıl gelir? Gözlem nedir? Kaça ayrılır? Açıklayınız diye gelir. Gözlem nedir? Kaça ayrılır? Açıklayınız. Gözlem bir olay hakkında yapılan incelemelere gözlem denir. İkiye ayrılır. Arkadaşlar farklı kaynaklarda farklı ifadeler de olabilir gözlemle ilgili. Doğru olan bütün tanımları kabul ediyorum. Problem yok. Dolayısıyla gözlem ikiye ayrılır. Bir, nitel gözlem. İki, nicel gözlem. Nitel gözlem duyu organları ile yapılan gözlem. Nicel gözlem ise ölçü aletleriyle yapılan gözlemdir diyoruz. Hemen örneklerinden sonra siliyorum. Örnek veriyorum. Tahtayı arkadaşlar geçiriyorsunuz değil mi defterlerinize? Veya ekran görüntüsü alıyorsunuzdur. Size buralardan soru çıkacak arkadaşlar, ona göre. Ya ekran görüntüsü alın ya da yazın. Sınava bu anlattığım yerlerden soru soracağım. Evet. Bir. Örnek veriyorum. 2, 3, 4, Hangileri nicel ve nitel olduğunu yazınız. Hangileri nicel ve niteldir belirtiniz. Evet arkadaşlar, sorum geldi. Birincisi, bugün hava sıcak. İkincisi, bu araba çok yavaş. 3. Ahmet'in kütlesi 76 kilogram. 4. 45 dakika spor yaptı. 1, 2, 3, 4 numaralıların hangileri nicel, hangileri niteldir diye size sordum. Hadi bakalım. Cevaplarınızı alayım.
1 ve 2'ye nitel diyenler var. 3'te 4'e nitel diyenler var.
3 ve 4'e nitel diyenler var.
Pardon, 3, 4 nicel, 1, 2 nitel demişler.
Başka arkadaşlar?
Evet, genellikle çoğunluk 1 ve 2'nin nitel olduğunu, 3 ve 4'ün de nicel olduğunu söylüyor.
Peki, güzel. Evet. Hemen anlatayım, diğer soruma geçeyim. Arkadaşlar ne demiştik? Nitel kesinlik belirtmez, nicel kesinlik belirtir. Bugün hava çok sıcak diyoruz. Bana göre sıcaktır, size göre soğuktur. Veya başka birine göre sıcaktır, başka birine göre daha farklıdır. Kesinlik ifade etmediği için bu niteldir.
Hocam kameraya odaklar mısınız demişler ama kamera zaten odaklı aslında.
Arkadaşlar kamera odaklı, belki internetinizde problem olabilir. Herkes için mi bulanık?
İrem yazmış.
Herkes mi bulanık görüyor? Herkes bulanık görüyorsa ihtimal olabilir ama şu an bizim ekranda çok net görünüyor. Özellikle baktım yani. Evet. Devam ediyorum. Bu araba çok yavaş. Kesinlik ifade etmiyor. O zaman bu da niteldir. Bakın arkadaşlar, Ahmet'in kütlesi 76 kilogram. 76 kilogram dediğim zaman bakın burada 76 kilogram herkes için ayrıdır. Dolayısıyla bu nicel bir gözlemdir. Aynı şekilde 45 dakika spor yaptım. Süremiz 45 dakika. 45 dakika herkes için ayrıdır. Değişiklik göstermez. O zaman 45 dakikada yine nicel bir gözlem olduğunu gösterir. Evet. Cevabımız 1, 2 nitel, 3, 4 nicel olacaktır. Diğer soruma hemen geçiyorum. Aşağıdakilerden hangileri nicel gözlemdir? Hangileri nicel gözlem?
Evet arkadaşlar, sorulara hemen bakıyoruz. Aşağıda verilenlerin hangileri nicel gözlemdir? Bizden istenen ne? Hangisi nicel gözlem? Evet bakalım. Cevaplar
B diyor hocam.
yani sırıtıyor değil mi? Neden? Bakıyoruz arkadaşlar, bu masa çok ağırmış. Benim için hafiftir, sizin için ağırdır. O zaman bu nedir arkadaşlar? Niteldir. Akşam olunca güneş battı. Güneş karanlık olması doğuda farklıdır, batıda farklıdır. Bana göre farklıdır, size göre farklıdır. Akşam olunca güneş battı. Veya ben tam karanlığa güneş batma diyorum. Siz tam güneş battığı zamana karanlık dersiniz. Bu bina süper lüks yapılmış. Bana göre, size göre süper lükstür, bana göre lüks değildir, sıradan bir binadır. O zaman bu da değişkenlik arz ediyor, nitel. Fakat arkadaşlar lambadan geçen akım 1 amperdir. 1 amper. Ampermetre ile ölçülmüş. Dolayısıyla herkes için aynı şeyi ifade eder. Değişiklik arz etmez. O zaman bu bir nicel gözlemdir. Bugün çok uzun süre ders çalıştım. Evet, tebrik ederim. Bu uzun süre ders çalışanlar kazanır. O zaman siz de ders çalışmaya devam edin. Ama niteldir. Çünkü bazıları için 30 dakika çalışmak çok uzun bir süredir. Bazıları ise 2 saat için uzun sürede. Dolayısıyla uzun sürede kişiden kişiye değişiklik arz eder. Evet arkadaşlar, nitel ve nicel gözlemi de hallettiğimize inanıyorum. Karşınıza çıkabilecek soru tiplerini de görmüş oldunuz. Sıradaki konumuz arkadaşlar, Fiziksel büyüklükler temel, türetilmiş, vektörel, skaler büyüklükler. Değiştiriyorum, siliyorum tahtayı. Soruları aldınız. Ekran görüntüsü çizdiniz. Arkadaşlar, fizikte büyüklükler temel ve türetilmiş büyüklükler olmak üzere ayrılır. Bir de skaler ve vektörel büyüklükler olmak üzere ayrılır. Yani fizikteki bütün büyüklükler ya temeldir ya türetilmiştir, ya skalerdir ya vektöreldir. Hem skaler hem temel de olabilir. Şimdi onu nasıl izah edeceğiz bakalım. Evet, fiziksel büyüklükler. Şimdi bir temel diyorum, temel büyüklükler. İki, türetilmiş büyüklükler. Arkadaşlar bakın, şunu karıştırmayın. Demin ne yaptık? Gözlemi ele aldık. Gözlemler ikiye ayrılıyordu. Bir temel nicel gözlem olmak üzere. Şimdi fiziksel büyüklükleri ele alıyoruz. Bunlar ne yapıyor? Yine temel ve türetilmiş büyüklükler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Temel büyüklükler arkadaşlar kendi tek başına anlam ifade eden büyüklüklere temel büyüklükler denir. Nasıl yani? 5 kilogram. 5 kilogram dediğiniz zaman bu tek başına bir şey ifade ediyor. Veya 25 santigrat derece. 25 santigrat derece yine kendi başına bir şey ifade ediyor. Yani 25 santigrat derece dediğiniz zaman herkesin aklına tabii ki sıcaklık geliyor. Tek başına bakın bir şey ifade ediyor. 5 kilogram dediğiniz zaman herkesin aklına kütle geliyor. Veya değiştirebilirim. Mol diyeceğim, onu belki görmemiş olabilirsiniz ama söyleyeceğim. Zaman 5 saniye. 5 saniye dediğim zaman herkes için aynıdır. 5 dakika dediğim zaman herkes için aynıdır. Dolayısıyla tek başına anlam ifade eden büyüklüklere temel büyüklükler denir diyeceğim ve sizlere örnek vereceğim. Evet, yazıyoruz.
Örneğin 5 kilogram 3 saat, saati tabii H ile gösteriyoruz veya saniye diyeyim, 3 saniye, 25 santigrat derece gibi gibi uzatabiliriz. Arkadaşlar şimdi burada size şunu söyleyeceğim. Temel büyüklükler 7 tanedir. 7 tane temel büyüklüğümüz vardır. Ve bu 7 temel büyüklüğü bilmeniz lazım. Bu 7 temel büyüklüğü bildiğiniz takdirde geri kalanlar türetilmiş büyüklüklerdir diyeceğim. O zaman türetilmiş büyüklükleri de çok rahat bir şekilde çıkarmış olacaksınız. Temel büyüklükleri kısaca kısa muz ile biz formülledik. Kısa muz. Arkadaşlar kısa muz ile temel büyüklükleri formülledik. Bunları sırasıyla söyleyeceğiz şimdi. Bunların dışındakilerin hepsi türetilmiş büyüklüklerdir dedik. 1. Kütle. 2. Işık şiddeti. 3. Sıcaklık. 4. Akım şiddeti. Evet, 4. Akım şiddeti. 5. Madde miktarı. 5. Madde miktarı. 6. Uzunluk. 7. Zaman. Evet arkadaşlar. Temel büyüklükler kısa muz formülümüz ile formüllüyoruz. K kütle, E ışık şiddeti, S sıcaklık, A akım şiddeti, M madde miktarı, U uzunluk, Z zaman olmak üzere 7 tane temel büyüklüğümüz vardır arkadaşlar. Bunların hemen birimlerini de yazayım. Kütle kilogram, Kütle kilogram, ışık şiddeti kandela CD, CD ile gösteriyoruz arkadaşlar. Kandela. Sıcaklık, sıcaklık biz santigrat derece olarak gösteriyoruz arkadaşlar ama uluslararası birimi Kelvin'dir. Sıcaklık Türkiye'de santigrat derece olarak ifade edilir.
Hocam Şeyma donduğunu söylüyor ama ekranından.
Şeyma donduğunu söylüyor. Herkes için mi aynı? Şeyma, sadece sen mi dondun, ben mi dondum? Arkadaşlar herkes mi dondu?
Hayır diyenler var. Yok yazıyorlar. Sanırım Şeyma hakkında.
Şeyma, internetin zayıf olabilir, ondan donmuş olabilirsin. Yoksa ben daha yürüyorum, bak donmadım. Hareketlerime devam ediyorum ben. Akım şiddeti amper. Amperi de büyük A ile gösteriyoruz. Kelvin'i de şuraya yazayım. Kelvin'i de büyük K ile gösteriyoruz. Madde miktarı mol. Madde miktarı kimyada çok görmüşsünüzdür. Mol. Uzunluk metre. Uzunluk metre küçük m ile gösteriyoruz. Zamanımız saniye. Onu da S ile gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, şu an bunları bilmenizde fayda var. Dediğim gibi 7 tane temel büyüklüğümüz vardır. Temel büyüklükler 7 tanedir. Tek başına anlam ifade eden büyüklüklere temel büyüklükler denir. Ve bu 7 temel büyüklüğü bildiğimiz takdirde bunun dışındaki bütün fiziksel büyüklükler türetilmiş büyüklüklerdir diyebilirsiniz. Peki türetilmiş büyüklükler diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar ne dedik? Tek başına anlam ifade eden büyüklüklere temel büyüklükler denir dedik. Şimdi diyeceğim ki temel büyüklükler kullanılarak elde edilen büyüklüklere ise türetilmiş büyüklükler denir. Nasıl yani? İki tane veya üç tane temel büyüklük kullanılıyor, türetilmiş büyüklük elde ediliyor.
Hızımız örneğin nedir arkadaşlar hızın birimi? Metre bölü saniye veya kilometre bölü saattir değil mi? Ne yapmışız? Metreyi saniyeye, uzunluğu zamana bölmüşüz. Uzunluk bölü zaman bize neyi veriyor? Hızı veriyor. Dolayısıyla hız iki ya da daha fazla temel büyüklüğün kullanılarak elde edildiği için türetilmiş büyüklüktür diyor. Peki anlamını hemen yazalım türetilmiş büyüklüğün. İki ya da ve öyle de diyebiliriz veya temel büyüklükler kullanılarak elde edilen büyüklüklere türetilmiş büyüklükler denir. Ama onu belirtelim özellikle. İki ya da daha fazla temel büyüklük kullanılarak elde edilen büyüklüklere türetilmiş büyüklükler denir.
Hocam biraz daha büyük yazmanızı isterim.
Okey. Denir. Evet. Evet arkadaşlar, türetilmiş büyüklükler temel büyüklükler kullanılarak elde edilen büyüklüklerdir dedik. Hız, metre bölü saniye örneği. Hız, metre bölü saniye. İvme, metre bölü saniye kare. İvme, metre bölü saniye kare. Bakın arkadaşlar, dikkat ediyor musunuz? Metreyi saniyeye böldüğünüz zaman hızı elde ediyorsunuz. Metreyi saniye kareye böldüğünüz zaman ivmeyi elde ediyorsunuz. Öz kütle kilogram bölü metreküp. Kütleyi hacme böldüğümüz zaman öz kütleyi elde ediyoruz. Kuvvet Newton kilogram çarpı metre bölü saniye kare. Kuvvet yani Newton, o da kilogram çarpı metre bölü saniye kare.
Kilogram çarpı metre bölü saniye kare. Evet. Bunları çoğaltabilirsiniz. Arkadaşlar türetilmiş büyüklükleri ezbere bilemezsiniz, kafanızda tutamazsınız. Bilmeniz gerekli olan tek şey temel büyüklükleri bilin. Temel büyüklükler dışındaki bütün büyüklükler türetilmiş büyüklüklerdir. Yani burada yüzlerce, binlerce türetilmiş büyüklük yazabiliriz. Ama onlar hepsini ezbere bilemezsiniz. Fakat mantığını bildiğiniz takdirde çok rahat bir şekilde ne olduğunu bilebilirsiniz. Dolayısıyla tek başına kullanılıyorsa temel büyüklüktür ve 7 tane temel büyüklüğümüz var. Tek başına değil, 2 ya da 3 temel büyüklük kullanılarak elde edilen büyüklüklere de türetilmiş büyüklükler denir. Yüzlerce, binlerce türetilmiş büyüklük vardır. Birimine bakarak o cisim temel mi türetilmiş mi çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Bakın kilogram, tek birim, kandela, kelvin, amper, mol, metre, saniye tek birim ile ifade ediliyor. Ama metre bölü saniye kare, kilogram bölü metre küp, kilogram çarpı metre bölü saniye kare. Yani enerji de var arkadaşlar, onu da yazabilirsiniz. Enerji, joule. Dolayısıyla o da kilogram çarpı metre kare bölü saniye kare. Öyle değişik, farklı farklı türetilmiş büyüklükler de vardır. Evet, örneğim gelsin o zaman. Tahtayı aldınız mı? Ekran görüntüsü en azından almışsınızdır. Arkadaşlar hızlı gidiyorsam veya yazacak iseniz bilgi verin, silmeyeyim. Ama ekran görüntüsü alarak hızlandırabilirsiniz. Bu arada tahtaya yazmayıp söylediğim şeyler de var arkadaşlar. Onlar çok önemli özellikle. Örneğin burada ifade ederken temel ve türetilmiş büyüklükleri, temel büyüklükler dışındaki her şey türetilmiş büyüklüktür dedim. Ve 7 tane temel büyüklük vardır dedim. Bu 7 temel büyüklüğü ezberlerseniz geri kalan türetilmiştir dedim. Bu çok önemli bir şey. Arkadaş böyle not geçiriyor tahtayı. Sonra diyor ki türetilmiş büyüklükler sadece ivme, öz kütle, kuvvet, enerjidir diyor. Başka türetilmiş büyüklük yoktur diyor. Neden? Hocam siz tahtaya öyle yazmıştınız. Ama ben ne diyorum? Yüzlerce, binlerce türetilmiş büyüklük vardır diyorum ona göre. Sorduğum zaman sadece 2 tane, 3 tane demeyin kesinlikle. Ama temel büyüklüklere de çok rahat bir şekilde 7 tanedir kısa muz formülüyle bunu da ezberlerinize kolaylaştırmak için sundum. Siliyorum. Şimdi burayı iyi aldıysanız bununla ilgili sorum geliyor arkadaşlar.
Kütle, ağırlık, sıcaklık, ısı, sürat, basınç. Evet. Basınç büyüklüklerini temel ve türetilmiş olarak gruplandırınız. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Temel büyüklükleri biliyorsunuz, türetilmiş büyüklükleri biliyorsunuz. Bize verilen kütle, ağırlık, sıcaklık, ısı, sürat, basınç büyüklüklerini temel ve türetilmiş olarak gruplandıracaksınız. Son bir dakika mı? Evet. Son bir dakikamız var arkadaşlar, hızlı olun. Kütle, ağırlık, sıcaklık, ısı, sürat, basınç. Yok mu cevap?
Kütle, ısı, ağırlık, temel büyüklük yazmış Efecan.
Kütle, ısı, ağırlık.
Isı, ağırlık, temel büyüklük yazmış.
Evet, kim ya?
Sıcaklık temel büyüklük yazmış Ece.
Ece. Arkadaşlar,
Sürat ve basınç türetilmiş demiş Şeyma.
benim öğrencim bilir ki hız ile sürat aynı şey değildir. Kütle ile ağırlık aynı şey değildir. Isı ile sıcaklık aynı şey değildir. Dolayısıyla aynı şey değilse bunlar. Evet. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Sorunun cevabını araştırın. İyi düşünün. Kütle, size ipucunu verdim. Kütle ağırlık aynı şey değildir. Isı sıcaklık aynı şey değildir. Sürat hız aynı şey değildir. Sürat hız yok ama. Dolayısıyla ona göre sorunun cevabını bir sonraki dersimde alacağım. Unutturmayın. Görüşmek üzere.